Az daha fark yiyecektiniz. Zor kurtuldunuz ha.
Hakemler size çalıştı oğlum, ne yapalım?
Hadi oradan almışsınız arkayı federasyonu konuşuyorsunuz.
Ya ne alakası var ya? Şirin sen söyle, kim haklı?
Ben ne bileyim ya, zaten çok sıkıldım. Hep futbol, hep futbol.
Memo sen söyle, haksız mıyım? Size soruyorum Memo.
Ne bağırıyorsun be? Daldın gittin yine, bizi gördün yok. Ben gidiyorum, sınıfta görüşürüz. Nereye?
Derya'nın yanına gidiyor.
Ne gülüyorsun be?
Esiye. Aa, ne vuruyorsun?
Ne haber? İyi. Hala kızgın mısın bana?
Ben sana hiç kızgın değildim ki.
Ama anneme kızıyorsun. Evet. Ama bu haksızlık Mehmetcan. Annem ne yaptı ki sana? Hep babamın yanında yetmez mi? Bu o kadar kötü bir şey değil Mehmetcan.
Mehmetcan, cici annene selam söyle. <laughs> Derya, cici babanla aran nasıl?
Ne diyorsun lan sen?
Oğlum, bunların annesiyle babası var ya. <laughs>
Mutlu musun şimdi? Benim ne suçum var Mehmetcan?
Duydun mu dediklerini? Cici anne dediler. Benim bir tane annem var, tam bir tane.
Şimdi seke seke oynuyorsunuz. İyice anladınız mı beni?
Anlamadık. Anlamak da istemiyoruz.
Şimdi kafayı yemiş. Bize seksek oynatacak.
Ya ne olur bir kere oynasanız belki seversiniz.
Ya çok meraklıysan kendin oyna, bizi bulaştırma.
Tek başına zevkli olmuyor ki. Hem ben sizinle top oynuyorum. Siz de benimle oynayın, ne olur ki?
Derya olsaydı o senden oynardı şimdi. Ama artık hiç yanımıza gelmez. Çok mu bağırdım be kıza ya? Ayıp olmuş mudur?
Üf ne deryaymış be. Sabah derya, akşam derya yetti ama.
Bir dakika susun. Duydunuz mu?
Ne hani? Ne?
Bak dinle.
Biri ağlıyor sanki.
Bebek sesi bu.
Şu taraftan geliyor.
Gelin. Aa. Nereden çıktı bu şimdi?
Aha, hakikaten bebekmiş ya.
Küçücük ya.
Sokakta bebeğin ne işi olur?
Belki birisi bırakmıştır.
Çöp mü bu ya? Sokakta bırakılır mı? İşte tamam, ağlama.
Annesi babası nerede acaba?
Buralardadır belki, yeri arayak.
Tamam biz bakınıyoruz.
Canım ya, kıyamam. Niye ağlıyor? Karnı aç galiba.
Tüm mahalleyi gezdik. Anasını babasını bulamadık.
Kim bakacak bu bebeğe?
Annemler evde olsaydı onlar bakardı.
Benimki değişti.
Gelirken de eczaneden bez aldık.
İyi yapmışsın. Altını değiştirmek lazım bunun.
Sen değiştirirsin değil mi?
Ben bilmem ki.
Ben de bilmem.
Hem zaten raconu terstir. Ağa dedi, bezleştirir mi Memo?
Benim de yapması lazım. Biz beceremeyeceğiz belli.
Kim becerir?
Çok istediler yazık. Mahmut abi de Neriman abla da. Gitmedikleri doktor kalmadı. Vermeyince vermiyor işte güzel Allah'ım.
Ben buldum galiba.
Gel bakalım, gel bakalım. Ay ne kadar güzel, ne kadar tatlı bir bebek bu. Canım benim.
Karnını doyurduk ama altını değiştiremedik.
Tamam tamam, sen merak etme ben hallederim. Ay çok güzel bir şeymiş.
Çocuklar, emin misiniz? Kimseyi görmediniz değil mi?
Vallahi görmedik Mahmut amca.
Delirmek işten değil. Kim bırakır çocuğunu sokağın ortasına?
Nasıl vicdansız insanlar var. Parmak kadar çocuğa nasıl yapmışlar bunu? Nasıl kıymışlar? Çok güzel bir bebek bu.
Ne yapacağımızı bilemedik. Polis mi aranır, kim aranır onu bilmiyoruz. O yüzden size emanet ettik.
Neriman, ver bakayım bir de ben tutayım şunu.
Ay ama dikkat et.
<laughs> Ne kadar da güzel bir bebekmiş bu yahu.
Soruşturma bitene kadar bebek sizde kalabilir. Ancak biz gerçek anne babasını bulursak o zaman iş değişebilir.
Nasıl yani? İnsanlar çocuğu sokağa bırakmış. Şimdi siz geri vermekten bahsediyorsunuz.
Akrabaların söz hakkı olabilir. Ne olursa olsun çocuk artık devlet koruması altında. Biz sizin yanınıza geçici olarak verdik. Aslında yurtta kalması gerekiyordu ama...
Ben sizin için kefil oldum. Dediğim gibi şimdilik bir sakıncası yok.
Çok teşekkür ederiz Nusret amirim, sağ olun.
Ne demek Mahmut Bey? Sayenizde gözümüz arkada kalmayacak.
Peki ya çocuğu arayıp sormazlarsa? O zaman biz evlat edinebilir miyiz?
Ama bu çok büyük bir sorumluluk. İyi düşündünüz mü?
Düşündük, düşünmez olur muyuz? Yıllarca bunu düşündük.
Biz kendimize güveniyoruz.
Bir ara kurumumuza uğrayın, sizi bilgilendirelim. Nusret Bey, şimdilik bu kadar.
Biz artık gidelim. İyi akşamlar.
Ben sizi geçireyim. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler amirim. Canım. Tatlısın. Çok tatlısın.
Ne kadar güzel bir bebek değil mi? Ben biraz daha süt ısıtayım mı?
Aslında yıkamamız lazım. Birlikte yıkayalım mı?
Olur. Hadi gel.
Hadi gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.